Sanırım ya ulan Eyüp bak. Bak Eyüp. Şimdi gece oluyor, birazdan adaya zombiler gelecek. Hı, adaya zombiler mi gelecek? Maalesef adaya zombiler gelecek. Ne, ne yapacağız peki? Ben şimdi Gökay'ı aradım. Gökay birazdan tekneyle gelecek, bizi kurtaracak. Ne zaman gelir? Vallahi bilmiyorum, ben aradım işte. Miraç. Ne oldu Eyüp? Zombiler geliyor. Ne? Nasıl zombiler geliyor lan? Olamaz. Kaç Eyüp kaç. Ne oluyor lan? Çabuk gir şöyle, gir gir gir. Kaç Eyüp kaç. Ah, hayır olamaz, yaklaşmayın. Ah. Ha. Lan gidin. Olamaz. Ne yapacağız şimdi ya? Nerede kaldı bu Gökay? Sniper silahın dürbünüyle. Pek de bir şey göremedim ya. Miraç beni kandırdı mı yoksa? Yok be, Miraç öyle şeyler yapmaz aslında da. Ne yapalım, ben bir atlayayım suya da yüzerek gideyim ben bir. Ne oluyor lan? Dur, suyun altında birisini gördüm sanki. Tamam. Gökay neredesin lan sen? Az daha iyi hepimizi parçalayacaklardı. Evet ya, neredesin sen? Ben küstüm sana. Ha, oğlum hep kurtardım ya lan. Seni suyun içinde boğuyorlardı, ben de geldim abi böyle vurdum hepsine. Lan ne de vurdum, bana vuruyorsun. Miraç, Eyüp'ü suyun altına sokmuşlardı. Evet ben gördüm onu, Eyüp'ü suyun altına soktular, boğuyorlardı. Ben de gittim işte bir tane mağaraya saklandım. Hmm, güzel. Daha gelecekler mi? Evet, daha bu hiçbir şeydi. Daha buraya zombi baskını olacak. Hemen senin teknene gitmeliyiz. Evet Eyüp, işte benim tekneme geldik Eyüp. Şimdi Eyüp, bunlar seni suyun altına soktu değil mi? Evet, beni suyun altına soktular. Evet işte ben de geldim, seni kurtardım. Nasıl da kurtardım ama oğlum, böyle nasıl da geçirdim o böyle. Of. Tamam sen de havalara girme, beni kurtardın diye hemen. Tamam e, Miraç nerede? Miraç içerilere girdi.
Evet tamam, ee, Eyüp ve Miraç zombi salgını için hazırlıklarımızı yapacağız. Tamam hadi yapalım. Tamam Miraç şimdi tut şunu. Sopa. Bana niye sopa veriyorsun? Bir tane silah milah falan bir şey yok mu ya? Yok vallahi bende var. E, e, Eyüp sen de bundan al. Oğlum bana sniper ver bence ya. Bu. Yok bunu ben kullanıyorum, sen şunu al. Bak dur vereyim sana okey. Dur. Ha. Al şu A K'yi. Şimdi birazdan gelirler. Bir ses duydum sanki. Evet Miraç bir ses vardır, ben hemen gideyim şöyle aldım silahımı da. Lan! Lan onlar buraya nasıl girdi? Olamaz, sanırım gelmişler. Oğlum ne yapacağız lan, hepimiz öleceğiz. Durun bakayım. Olamaz geliyorlar. Olduğun yerde kal lan. Alın lan hepiniz. Olamaz. Çok fazlalar. Geliyor. Al lan sen de bebe. Tamam. Tamamdır Eyüp. Gökay hepsini halletti. Ben bir gireyim içeriye, Gökay bakayım iyi mi? Lan Gökay iyi misin? İyiyim Miraç. Hepsini indirdim. Ee, aferin. Oğlum bir geliyorlar mı ya? Bunlar geliyor ha yavaş yavaş. Dur. Şu silahı bir alayım. Tamam. Bunlar gelecek şimdi ha. Tamamdır Eyüp. E, Lan Allah cezanızı vermesin. Şunu gel. Lan bunlar ne? Lan alın lan size. Lan ne oluyor? Aa beni çekiyor. Hayır. Aa bırakın beni. Hayır. Aa. Aa ne yapıyorsunuz lan? Hayır aa ben nereye düştüm? Aa. Durun lan. Hayır. Dur hayır. Aa silahım düştü. Aa.
Buradalar. Ya hak. Lan. Abi özür dilerim abi, siz işinize devam edin, bunun mermisi yok. Allah kahretmesin bu silahı. Tamam, şimdi bu silahla bir gireyim içeriye. Nerede lan Miraç? Oğlum lan. Oğlum bakalım bunu. Oo. Of, otuz tane mermim kaldı. Gelin lan buraya. Lan gelme. Geliyor, al lan şunu. Aa, alın bunu. Aa, işte bu. Miraç neredesin? Miraç. Lan dur. Burada bir ses var. Aa, e, yardım et. Lan burada bir ses var. Hmm. Oo, bu oluyor. Aa, bu ne? Aa, aa. Aa, aa, kaç kaç. Anam oğlum Miraç ölmüş. Gökay nerede ya? Hı? Lan? Lan Miraç. Ulan Eyüp sen neredesin ya? Ben kaçtım gittim buraya saklandım. Oğlum Miraç senin ne işin var burada? Anam zombiler beni yakaladı. Sen de oradan bağırıyordun Miraç ölmüş diye. Yoksa beni kurtarmaya gelmeyecek miydin? Ee, şey yo ay baba e, Miraç ölmüş derken yani ben o zombileri kandırayım, kaçıyorum sansınlar, sonra ben de geleyim seni kurtarayım diye öyle dedim. He tamam. Dur seni bir çıkarayım oradan, dur gel bakayım böyle. Gel. Şimdi kırayım. Tamam Miraç hadi gel bakalım gidebiliriz. Sen de gel. Tamam hadi şimdi gidelim ve Gökay bulalım, Miraç'ı da söyleyeyim. Lan hala gelip duruyorlar ya. Ne yapacağız oğlum biz burada? Miraç gel gel. Olamaz ya. Sanırım. Şuraya çok güçlü bir C dört koyacağım. Şöyle bir koyayım. Tamamdır, C dördü aktif ettim. Bu C dört birazdan patlayacak. Burası havaya uçacak. Ee, Eyüp'le Miraç artık zombiye dönüşmüşlerdir. Onlar için yapacak bir şey yok. Bari zombileri öldüreyim. <gasps>